Motorcu muhabbetinden herkese merhaba. Hepimizin hayatında motosiklet ekipmanı giymek istemeyen bir arkadaşı vardır. Genelde bu iki sebepten oluyor. Bir tanesi çok konforlu olduğunu hissetmiyorlar, içinde rahat edemiyorlar. Diğeri de güzel gözükmediği için günlük hayatında motosiklet ekipmanıyla dolaşmak istemiyorlar. Reyonlar arasında dolaşırken normal soft shell bildiğiniz üzere ceketler var. Günlükte giyebildiğiniz markalar üretiyor böyle şeyler. Blauer'dan öyle bir ürün gördüm ve tarzı da zaten isminden dolayı çok güzel. Blauer Maverick'le beraberiz. Cekete dışarıdan baktığınız zaman stealth ceket, yani görünmez, fark edilmez ceket sınıfına girdiğini görebiliyorsunuz. Günlük giyseniz kimse motosiklet ceketi olduğunu anlamaz. Sertifika var mı? Tabii ki var. A sertifikasıyla geliyor ve level iki korumalarla geliyor. Sertifikalarla alakalı bir video çekmiştim. Merak eden arkadaşlar aşağı link koyarım, ona da bakabilirsiniz isterseniz. Üçüncü seviye aslında bir korumaya sahip. C B A. C'lerde genelde cep oluyor. İsterseniz koruma takabiliyorsunuz. B'lerde sürtünmeye karşı dayanıklı sisteme geçiyorlar. A'larda da artık hem darbeye hem sürtünmeye dayanıklı ceket olduğu anlamına geliyor. Oradan baktığınızda bu ceketi neden seçtiğimi kesinlikle görebiliyorsunuzdur. Her yerinde cep var. Artık cep sevdiğim bir sır değil. Kolunda bir tane cep var, göğsünde bir tane cep var, iki tane sağda solda cep var. Yetmiyormuş gibi bir de içini açıyorsunuz. İç tarafında da cep mevcut. Yani saklama alanı bayağı geniş. Çok ilginç bir teknoloji. Altta da üstte de iki fermuar kullanılmış. Yani çift fermuarlı bir sistem. İsterseniz kapatıyorsunuz. Full kapalı şekilde kullanıyorsunuz. İsterseniz de aşağıdan yukarı doğru açıyorsunuz. Şimdi bazen saçma gelebiliyor bu aşağıdan yukarı doğru açmak ama ceketi çıkarmak istemediğinizde, bir yere oturduğunuzda yukarı katlanmasını istemiyorsanız aşağıdan hafif açıyorsunuz ki bu bacağınızın iki tarafına doğru geçiyor ve rahat bir şekilde ceketi yukarıda katlamadan kullanabiliyorsunuz. Motosiklet ceketi olması bakımından sadece sürtünme ve darbelere dayanıklı olması dışında arkasında da hava çıkışı yapmışlar. İki tarafta kanatlarda gördüğünüz fermuarları açarsanız önden giren hava arkadan çıkıyor. Yani yazlıkta giyebiliyorsunuz. Zaten iç tasarımına da baktığınız zaman fileli güzel bir iç tasarım görüyorsunuz. Ben her zaman söylüyorum, eğer gerçek yazlık bir ceket arıyorsanız içinin dışından ayrı olmasına, çift katman olmasına önem verin. Çünkü terlediğiniz zaman o teri dışarı atması gerekiyor. Vücudunuza yapıştığı zaman terli bir şekilde kalıyorsunuz. O bakıma da çok mantıklı bir yazlık ceket olacaktır. Omuzda içerideki korumalar dışında tabii ki şu dışta gördüğünüz korumalar da aslında sert koruma. Sürtünmeye ve darbeye dayanıklı. İçindeki level iki korumalar da bunun altına geliyor. O yüzden çift katman güzel bir koruma elde ediyorsunuz. Bu videoda özellikle söylemem lazım. Benim güvenliğe ne kadar önem verdiğimi gerçekten biliyorsunuz. O yüzden hiç ekipman giymeyen arkadaşlarınızla zorla alabileceğiniz ceketten biri. Ya doğum günü hediyesi olarak zorla alın ya da kulağından tutun, götürün, kendi kredi kartıyla çektirin. En azından üzerinde bir koruma olsun. Hiç yoktan iyidir. Soft shell hem sürtünmeye hem darbeye dayanıklı, üzerinde level iki korumalarla gelen güzel ceketlerden biri. Tarzı da gayet hoş. Peki bu ceketi nereden alabilirsiniz? Tabii motomax nokta com nokta tr ya da Motomax'ın Hasanpaşa mağazasından alabilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, ekipmanlarınıza, sevdiklerinize çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksın. Motorcu Muhabbetinden bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.